Sevgili on ikinci sınıf öğrencilerim, on yedi Haziran tarihinde T Y T, on sekiz Haziran tarihinde de A Y T sınavına gireceksiniz. Bu sınavlar için sizler, aileleriniz çok büyük çabalar sarf etti. Öğretmenlerinizin desteğiyle birlikte bu sınavlara en güzel şekilde hazırlandınız. Rabbim gayreti hiçbir zaman boşa çıkarmaz. Gireceğiniz sınavlarda her birinizi alnından öperek başarılar diliyor. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyorum.
Merhaba gençler. Özellikle son yılı çok yoğun olmak üzere yoğun bir çalışma döneminden geçtik. Şimdi hasat zamanı. Hayallerinizin gerçek, gerçeklerinizin de hayır olmasını dilerim.
Oldukça zorlu, yıpratıcı ve bir o kadar da yorucu bir dönemin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Sonuç her ne olursa olsun bizler sizler gibi öğrencilere sahip olmaktan her zaman gururluyuz. İnşallah bu hafta sonu gireceğiniz sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah hepinizin gönlüne göre versin.
Selamünaleyküm. Geleceğimizin teminatı kıymetli gençlerimiz. Hafta sonu gireceğiniz üniversite sınavında hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Yorucu bir senenin sonuna geldik. Hafta sonu gireceğiniz T Y T ve A Y T sınavlarınızda başarılar diliyorum öncelikle hepinize. Güzel sonuçlarınızı ve güzel haberlerinizi bekliyoruz. Bizleri unutmayınız. Bizler sizi asla unutmayacağız. Hepinizden güzel haberler bekliyorum. Yolunuz açık olsun.
Merhaba arkadaşlar. Sınav zamanı geldi çattı. Çok çalıştın, çabaladın, heybemizi topladık. Şimdi hasat zamanı. Sınav sonucu ne olursa olsun sizleri çok sevdiğimizi lütfen unutmayın. Haydi koparalım, bitirelim şu işi.
Merhaba arkadaşlar. on yedi Haziran'da T Y T'de, on sekiz Haziran'da da A Y T'de size başarılar diliyoruz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Sevgili arkadaşlar, hafta sonu gireceğiniz sınavda hepinize başarılar diliyorum. Unutmayın, bu hayatınızda bir son değil, bir ilk olacaktır. Hafta sonu Y K S'de keşke dediğiniz netleri yapabilmeniz dileğiyle. Ve şunu da aklınızdan çıkarmayın, hiç unutmayın, bu hayatta bizim için en önemli varlık sizlersiniz. Sonucunuz ne olursa olsun sizleri çok seviyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Önümüzdeki Y K S sürecinde başarılar diliyoruz. Cumartesi ve pazar günü elinizden gelenin en iyisini yapacağınıza inanıyoruz. Tebrikler şimdiden, başarılar.
Sevgili arkadaşlar, hafta sonu gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun.
Hafta sonu Y K S sınavına girecek olan öğrencilerimize şimdiden başarılar diliyorum. Sizlere inanıyoruz gençler.
Hafta sonu sınava girecek olan tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Umarım tüm hedefleriniz gerçeğe dönüşür.
Sevgili öğrencilerim, hafta sonu gireceğiniz üniversite sınavında hepinize başarılar diliyorum. Rabbim hepinizi muvaffak etsin, hayırlı sonuçlar nasip etsin.
Hafta sonu üniversite sınavına girecek bütün öğrencilerimize bütün yıl boyunca göstermiş oldukları emeklerinin karşılıklarını alabilecekleri hayırlı bir sınav geçirmelerini diliyorum. Allah hepsine zihin açıklığı ve anlayış kolaylığı versin. İnşallah güzel sonuçlar alırlar.
Merhaba arkadaşlar. Bir buçuk yılı geride bıraktık. Gayret ettik, çalıştık, uğraştık. Bir sürü sınava katıldık. Şimdi sınav zamanı. Bildiklerinizi uygulama vakti. Size başarılar diliyorum. Kaleminiz güçlü olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun.